Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bakın, Burum şehrim artık tamamlandı. Burada atıkları geri dönüştürmek için bir merkez var. Boş konteyneri rampaya koyalım. Rampayı yukarı kaldıralım ve boş konteynera cam şişeleri koyalım. Sonra da dolu konteyneri kaydıraktan aşağı gönderelim. Hmm, tekrar yerine koyalım. Burum şehrini ben tek başıma idare edemeyeceğim. Burum şehrine birçok araba gelse ve yardımcı gelse nasıl olur? Hey bakın, taşıyıcı Burum şehrine bir sürü araba getirdi. Bunlar toplu taşıma araçları. Hadi onları Burum şehrinin trafiğine koyalım. Bunlar Burum şehrinin toplu taşıma araçları. Teşekkürler araba taşıyıcısı. Güle güle.
Hadi dede, hadi.
Ah, geldim torunum, geldim. Ah, oh. Hey, şehrin sakinlerinden Mini ve dedesi geldi. Onları da trafiğe koyalım. Hey, bakın, Burum şehrinin taşıma arabası geldi. Hem de üstünde yarış arabaları var. Şimşek McQueen de Burum şehrine geldi. Burada bir off-road jipi. Siyah yarış arabası. Burada da yine sarı bir yarış arabası. Turuncu yarış arabası. Hey, bakın burada taşıma konteynerları var. Bununla araç taşıyor. Acaba bu kutuların içinde Roy, Polly ve Amber mı var? Peki Heli nerede? Hmm, konteynerları açıp bakalım kimler varmış içeride. Hey, bu Klini. Klini'nin çalışma alanı burası.
O, burada şişeler devrilmiş. Onları konteynere koyup atık merkezine götürmeliyim. Hop. Yüklen bakalım.
Klini hemen çalışmaya başladı. Acaba bu kutuda kim var?
Posta!
Hey, bu posta arabası.
Benim adım Posti. Posta ve mektupları taşırım.
Hoş geldin Posti. Burada biri daha var. Oh, bu pick-up. Benim adım Piki. Arkamda kasam var. Malzeme taşırım. Sen de hoş geldin Piki. Acaba bu son kutuda kim var? Polly mi, Roy mu, Amber mı? Hey! Bu Dampu, damperli kamyon. Hadi onu da trafiğe koyalım.
Ben de geliyorum Nail Baba.
Hey, bu Jet.
Hop.
Yeşil kutuyu getirdi. Teşekkürler Jet.
Rica ederim, hiç önemli değil.
Bakalım bana neler getirdin. Wow! Yeşil kutuda bir sürü şeyler var. Bu Heli. Roy, Amber, Robocar Poli ve Winch.
Nail Baba, kutudan araçları çıkartmaya devam et. Onlar Burun şehrinin güvenliğini sağlayacaklar. Hoşça kal.
Ha öyle mi? Güle güle Jet. Bakalım kutuda neler var? Hmm. Bir tane daha Roy. Roy'ları yan yana koyalım. Bakın bir tane daha Amber. Amber. Bir tane daha Amber.
Hey! Pervaneli bir şeyler var burada. Bunlar heli. Bir tane daha heli. Bir tane daha heli. Bir tane daha heli. Bunun kolları çıkıyor galiba. Oo, küçük minik eli. Bir sürü heli çıktı. O ses de ne? Kutunun içinde garip sesler var. Galiba bu ses. Wow. Bir sürü poli. Zaten bir tane polimiz vardı. Diğerlerini de onun yanına koyalım. Bir sürü güvenliği sağlayacak arabamız oldu. Kutu artık boş.
Hey Nail Baba, yeşil kutudan kaç tane araba çıktı?
Hadi sayalım mini. Bir. Bir tane çekici. Bir, iki. İki tane itfaiye arabası. Bir, iki, üç. Üç tane ambulans. Helikopter kaç tane merak ediyorum mini. Bir, iki, üç, dört. Dört tane helikopter.
Peki kaç tane polis arabası var Nail Baba?
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane polis arabası var mini. Yeşil kutudan bir sürü acil yardım kurtarma aracı çıktı. Artık Burum şehrimiz çok güvende. Hoşça kalın.
Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım.
Kargoyu alma zamanı.
Yeşil kargo Nail Baba'ya gidecek.
Kargoyu götürmek için teslim olabilirim.
Kargonuz yüklendi.
Anlaşıldı. O halde istikamet doğru Nail Baba.
Merhaba, ben Nail Baba. Bakın, bana bir kamyon geliyor. Hem de kocaman. Bu bir taşıyıcı kamyon. Bende taşıyacak hiçbir şey yok. Peki bu taşıyıcı kamyon ne taşıyacak? Hey! Jet geliyor. Hem de kocaman bir yeşil kutu getirdi.
Merhaba Nail Baba.
Merhaba Jet. Ne getirdin bana bugün?
Bu kargo bayağı bir ağırdı. İstersen aç da bak. Hoşça kal.
Güle güle Jet. Teşekkürler kargo için. Çok merak ediyorum. Acaba bugün bana Jet ne getirdi? Oh, çok şeyler var içinde. Wow, bunlar Hot Wheels arabalarından. Süpermen'in arabası. Bakalım başka neler var. Wow! Bir sürü. Hepsini çok merak ediyorum. Wow! Aynı arabadan iki tane var. Yeşil arabalar. Daha çok araba görmeliyim. Hey! Burada bir tane daha Süpermen'in arabası var. Ama bu farklı model.
Daha bir sürü araba var. Hadi onları da sıraya dizelim. Bunları da koyalım. Wow, bir sürü Hot Wheels araba. Bakalım kutuda kaç tane kaldı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bir tane de motor.
Kutuda başka Hot Wheels kalmadı. Taşıyıcı, anladım. Sen arabaları taşımak için geldin. Taşıyıcı bir sürü Hot Wheels arabasını taşıyacak. Alt raflar doldu. Şimdi en üstlere koyalım. Son iki arabayı da buraya koyalım. Ve taşıma raflarını indirelim. Baksanıza, bir sürü arabayı taşıyıcıya yükledik. Peki taşıyıcı sizce bu arabaları nereye götürecek? Evet, Hot Wheels arabaları yarışmayı çok seviyor. Yarışa götürecek. Güle güle taşıyıcı, güle güle Hot Wheels arabaları. Acaba Jet bana bir sonraki yeşil kutuda ne getirecek? Çok merak ediyorum. Hoşça kalın.